Beyin hayal ile gerçeği ayırt edemiyor olabilir mi? Aslında evet. Beynimiz hayal ettiğimiz bir şeyi çoğu zaman gerçekmiş gibi algılıyor. Mesela şöyle düşün. Ekşi bir limonu hayal et. Kesiyorsun, suyunu sıkıyorsun. Ağzın sulandı mı? İşte beynin gerçek bir limonla hayali bir limonu ayırt edemedi. Bunun sebebi hayal kurarken beynin bazı bölgelerinin, özellikle motor korteks ve duygusal merkezlerin tıpkı gerçek bir deneyimdeki gibi aktif hale gelmesi. Yani hayal kurarken aslında bir nevi provada gibiyiz. Bu yüzden sporcular yarışa çıkmadan önce defalarca zihinsel prova yapar. Çünkü beyin gerçekmiş gibi öğreniyor ve kas hafızasını bile etkiliyor. Aynı şey travmalar ya da fobilerde de geçerli. Korktuğun şeyi sadece düşündüğünde bile kalbin hızlı atmaya başlıyor. Yani beynin için hayal dediğin şey çoğu zaman yaşanmış bir deneyim gibi kodlanıyor. İşte bu yüzden ne düşündüğüne dikkat et. Çünkü beynin seni gerçek sanabilir. Daha fazla bu tarz videolar için takipte kal.